Şu güzelliğe bakar mısın? Burası yine Batı fiyortlarından bir yer. İsmi yine aklımda değil ama Isafjordur'a yakın bir yerde kalıyor. Stareyri olabilir belki. Yukarıda da yayla var. Bakalım buranın içerisi nasılmış. Birazdan bakacağım. Şu an orada insanlar var. Hı hı. Çıktıkları için şimdi bakabilirim. Bakalım içerisi nasıl. Vay. Acaba bugün burada mı uyusam ya? Of, harika olmaz mı? Of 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 of. Ben bugün aslında burada uyuyabilirim. Böyle içerisi.
Westfjord'larının bu kısmını bitirdim. Yarın balina izleme turu var. Ona katılacağım. Ee, burasının ismi de şeydi, Sureyri gibi bir şey olması lazım. Şurada da bir tane e, balıkçı şeysi var. E, balıkçı kulübesi var. Manzaram da bu şekilde. Güneş de arkaya bir çizgi çekmiş. Şöyle. Arka kısımda da şu arkada da yayla var bir tane.
Já, við vorum að vinna fyrir skipulagið að skráningu á öllum minjastæðum sem til í Hlíðarhverfinu. Og hérna, þar af hérna, var náttúrulega Öskjuhlíðin og, og svæðið þarna kringum Nauthólsvík.
Burası da Flateyri'nin fiyortları. İnsanların kaldığı evler de bu şekilde burada. Fiyortlara doğru fiyort manzarasında kalıyorlar. Şimdi e, Sudareyri diye bir yer var. Oraya gittim. Flateyri'ye gittim. Şimdi Isafjordur'a geri dönüyorum. iki nokta bir kilometre tünelde yürüyeceğim veya otostop çekeceğim. Hadi bakalım. Gidiyorum. Tünelde bu arada internet çekiyor. Aa, of buz gibi ya.
Yeah, this is Very nice view.
Videoyu çektikten bir dakika sonra, hatta belki de bir dakika bile değildir, araç geldi ve şu an Ísafjörður'a geri geldim. Yarın ise balina izleme turuna katılacağım. Umarım görebilirim. Bugün ise nerede uyuyacağım? Şu evin arkasında bir çalılık var. Geçenki uyuduğum yer. O taraflara doğru geçmeyi düşünüyorum.
I wonder if there's anywhere else that does like a fish soup. I feel like I've had enough.
Sides of the fish, dunk it into salt water and then put it on the very long wooden sticks, and then it is taken to the houses we can see here starboard side of the boat. Those are called hjallar, or the half-open huts here in Iceland. Those do have a special purpose of drying the fish. And the fish does stay there for the next couple of months where it is drying, and when it is fully dry, we are ready to pack it into bags.
Tekne turuna katıldım. Okyanus bayağı dalgalı. Gördüğünüz üzere. Dalgalar eksik olmuyor. Sürekli böyle bir aksiyon falan. Fiyortlar da aşağıda. Adaya birkaç kilometre kaldı. Adadan çektiklerimi tekrardan atacağım. Sonra unuttuğum başka bir şey yok. Çok dalga var. Aşırı dalga var. Artık balina turunun da farklı bir zamana bıraktım. Yani yaparsam o da. Emin değilim. Vakit ayırabilirsem balina turunu da yapacağım.